Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yine Bedwars'tayız ama farklı bir konseptle. Arkadaşlar şimdi iki tane mouse aldım. Yani bir tanesi berbat, bir tanesi de güzel. Yani güzel derken öyle şey yani. Sade bir mouse yani. Oyuncu mouse falan değil. Direkt normal. Böyle bir mouse arkadaşlar. Neyse, bu ikisini test edeceğiz. Hangisi daha güzel bir bakacağız. Yani tabii ki de o mavi, yani klasik olan daha güzel olacak ama. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar şu mouse'la oynuyoruz. Tamam. O liman map'i. Oğlum gri takım olacağım burada ya. Üf. Burada gri takım olsak var ya. Püf. Herkes GG. Gitmeyi unuttum lan. Az kalsın öyle bekleyecektim. Annen ya oğlum. Neyse, no problem. Neyse. Birinci mouse'umuzun hassasiyeti falan çok güzel. Yani bana göre. Neyse. Şunu alalım. Neden bana şunu yapıyorsun? Neyse. Mecbur aşağı düşüreceğiz. Çünkü ben onu öldüremem. Şu an kılıç falan eliniyor. GG. Bitti bu kadar. Hemen rekt attık. 5 dakikada arkadaşlar. Bu arada video 10 dakikalık olsun. 5. dakikada hemen geçiyorum. Öbür mouse'a. Yani kötü dediğimiz mouse'a.
Elmas yol yapınca zaten direkt ona giderim ben. Şimdi neyse, fazla hızlı yol yapmayacağım, o yüzden böyle. İşte bu yüzden yapmıyorum ya. Hala o kadar iyileşmedim. Diyeceğim zaten kötü bridge yapıyordum. Neyse, sıkıntı yok. Şunları da alalım. Daha yok bak. Bir daha ölürsem var ya. Bir daha BedWars oynamayacağım ya. Bir daha ölürsem bak BedWars oynamıyorum. Tamam, artık oynuyorum. Uuu, 7 tane. Bir tanesini atalım. Ben simetriyi severim arkadaşlar, ona göre. Gidelim bununla keskinlik ve güçlendirme. GG, bu kadar. Şimdi hemen adama gidiyoruz. Tabi bedi varsa. Şöyle. Tabi bedi varmış ve maviyi bulmuşuz direkt tekle. Bilmem gördünüz mü, daha demin masa sallandı, hassasiyetim berbat oldu ya. Tuzak bunlar, gelemesin diye. <laughs> Elmas sekiyor. Bak oradan düşseydim var ya. Pöf. Ben bir daha BedWars oynamazdım ha. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Ben bir daha BedWars oynamazdım oradan düşsem. Dünyanın en noob BedWars oyuncusu olmak istemiyorum çünkü. Biraz blok diyeceğim, biraz olmadı, bu çok fazla oldu. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen. Öbür mouse'a geçeceğim birazdan arkadaşlar. Bekleyin, hemen geçiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şu an çıktım öbür mouse'tan. Kenara koydum. Tamam, hemen bunu fişimi taktım. Arkadaşlar mouse'umuz böyle. Evet, berbat biliyorum.
Bir saniye, ben şuradan gideceğim. Öyle. Lan! Neyse, düşmek istemiyorum. Bir tane daha yapalım. Oh my goodness. Şu an var ya, dünyanın en zengin adamı benim ha. Kimse almamış lan elmasları. Zümrütleri pardon. Birazcık daha hızlı olalım da birisi falan gelmesin şimdi. Bu kadar güzel ganimeti kimseye veremem ben. Kimseyle paylaşamam da. Şöyle. Oğlum kasıyor ya bu. Mouse'tan değil ama çok kasıyor ya. Nereden gelmiştim lan ben? Ha, tamam buradan. Bir saniye. Ne? Ne? Ha şuradan. Ya tam bridge yapacağım. Bridge de değil aslında da neyse. Şunu da alalım. Hadi go. Birisinin gelmesini istemediğim için böyle yapıyorum orada. Mallık yaptığımı biliyorum ama. Ya. Yanlış yerden aldım. Neyse güzel, GG. Çok güzel. Lütfen birisi gelmesin de şunlarla bir set falan çekeceğim. O sırada benim bedim kırılıyormuş. Bruh. Oğlum berbat ya. Sesleri duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten mouse berbat yani. O derece. O derece. Neyse şunu alalım. Her duruma karşı bir tane daha alalım. Bir tane de elmas set alalım. Tamamdır. Şunu al sen. Sen şunu da al. Şunları falan da al sen. Bana çok fazla blok lazım şimdi. Biraz altın elma, birazcık da blok lazım. Şöyle şu. Bunlar. Biraz şundan. Ne yapabiliriz sonra? Dur. Gel buradan. Birazcık şundan. Lan dur. Ha bundan. Şöyle güzel olur. Ya. Mouse berbat ya. Buna 32 yeter mi bilmiyorum ama büyük ihtimal yeter diye planlıyorum.
Sanırım yetecek. Oha, tam yetecek lan. Ya da dur şunu kıralım. Tamam. Cici. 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 Bir tane daha blok. Bir tane altın. İki tane altın elma. Tamam hadi bay bay. Şimdi ben kime dalayım? Tabii ki de sen bir cici ol. Annen. Ne yaptım lan ben öyle? Arkadaşlar berbat mouse'la coşuyoruz lan. Gel bakayım. Oğlum ben PvP atamam ki ya. Mal ya, yaptığı yeri kırdı. Sanki daha fazla koyunca bir şey olacak ya. Ah. Ah. Nerede bu? Nerede lan bu? Lan bu çocuk nerede? Adam gitti lan. Ve de hala bir şey olmuyor. Bir saniye, ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım. Dur şimdi. Şunları at. 34 blok diyor.
Çüş. Bu arada çok gelişmiş adam. PvP'de öldük. Adam beni kırdı. GG. Oha, zıplama almış bu. Hadi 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 hadi. Çok mallık yapmış olabilirim. Atma şu oku. Mal ya. Kaç kaç, çok kaçarsın. Anca kaçarsın birader. GG. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.